ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Kur'an-ı Kerim tilavetleri için Ahmet Pak hocamıza teşekkür ediyoruz. Aleyhisselatü Vesselam, özü sözü doğru olan tüccara cennet kapıları kapanmaz buyuruyor. Gerçekten bu hadis bile yapılan işin ne kadar kıymetli olduğunu, toplumsal yönünü çok iyi ifade ediyor. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Genel Başkanımız Fikri Karavil Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Bu minvalde üyelerimizi üretim ile ilgili yatırım yapmalarını teşvik ettik. Üyelerimizin üretmiş olduğu ürünlerin satışlarını kolaylaştırmak için son zamanlarda özellikle Arap ve Müslüman iş adamlarına karşı yapılan saldırıları yakından takip ediyor ve bu çirkin saldırıları şiddetle kınıyoruz. Hükümete bu konuda acil bir şekilde bir çözüm üretmesini bekliyoruz. Türkiye coğrafi konumu, tarihi, kültürel zenginlikleri ancak stratejik konumu ekonomik dalgalanmalara da sebep olabilmektedir. HAKSİAD üyeleri olarak <clears throat> bu alanlarda öncü projeler geliştirme ve destekleme amacındayız. Bu doğrultuda yıl boyunca üye ve gönüllülerimize yönelik onlarca faaliyet yürüttük. Üye ve gönüllülerimizin bu fırsatlardan yeteri kadar istifade etmesi için büyük gayretler içerisindeyiz. Bize adaleti, dürüstlüğü, dayanışma ve toplumun yararına gözetmeyi öğretir. Kalmaz, aynı zamanda iş yapma şeklimizi, etik anlayışımızı ve sosyal sorumluluk bilincimize de yön verir. Bütün üye ve gönüllülerimizin bu prensiplere olan bağlılığına inancımız tamdır. Bu yolda iş dünyasında etik ve adil bir şekilde hareket ederek toplumun genel yararını gözeterek ilerlemeye kararlıyız. Birlikte çalışmayı diliyorum. Hepinizi şanı yüce olan Allah'a emanet ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli misafirler, değerli yönetim kurulum, Şube başkanlarım, kıymetli üyelerimiz, değerli basın mensupları. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. HAKSİAD olarak geleneksel hale getirdiğimiz üye sektör buluşmalarını bu yılda sizlerin desteğiyle tekrar gerçekleştirmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Öncelikle bu önemli buluşmada aramızda bulunan herkese içtenlikle teşekkür ediyorum. HAKSİAD İş Adamları Derneği olarak her yılın ilk çeyreğinde gerçekleştirdiğimiz İş Adamları Buluşması etkinliğinde bu senede sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Üye buluşmamı, üye buluşma programımız ülkemizi her yönüyle derinden sarsan altı Şubat depremleri nedeniyle ileri tarihe almak zorunda kaldık. Bizler de bu süreçte üye ve başkanlarımızla beraber doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle seferber olan kardeşinas halkımıza omuz vererek ülkemizde elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu vesileyle Türkiye başta olmak üzere geçtiğimiz günlerde Libya'da yaşanan sel felaketi ve Fas'ta meydana gelen deprem nedeniyle hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa, geride kalanlara sabrı cemiller temenni ediyorum. Yine Fas ve Libya'da Libya'daki afetlerden etkilenen kardeşlerimize imkanlarımız çerçevesinde her türlü çabamızı ortaya koyduğumuzu belirtmek isterim. Türkiye, coğrafi, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dünyanın stratejik ülkelerinden biridir. Bu zenginlikler ekonomik potansiyelimizin de bir göstergesidir. Fakat ekonomik istikrar sadece doğal kaynaklar ve coğrafi konumla sağlanamaz. İnovasyon, bilgi birikimi, eğitim ve etik değerler ekonomik kalkınmanın anahtarlarından biridir. Değerli katılımcılar, malumunuz global ekonomi son birkaç yılda birçok krizle karşı karşıya kaldı. Özellikle Covid on dokuz pandemisi tüm dünyada ekonomik dengeleri bozdu. Ardından Rusya-Ukrayna savaşı enerji tedarik ve zincirlerini olumsuz etkileyerek küresel ekonominin kırılganlığını bir kez daha gözler önüne serdi. Bu zorluklar memleketimizin ekonomisini dışa bağımlılığını azaltma ve yerli üretimi artırma gerekliliğini bir kez daha ortaya koydu.
HAKSİAD olarak bu tür zorlukların üstesinden gelmek ve Türkiye ekonomisinin sürdürülebilirliğini sağlamak için çalışmalar yapıyoruz. Ülkemizin ekonomik kalkınmasını desteklemek, üretimde kalite ve verimliliğini artırmak, sermaye ve fikir alışverişini koordine etmek için çeşitli projeler ve çalışmalar yürütüyoruz. Sadece kendi memleketimizde değil, uluslararası düzeyde ve işbirlikleri, işbirlikleri ve ortaklıklar geliştirerek Türkiye'nin dünya ekonomisindeki yerini daha güçlendirmeye hedefledik. Bu minvalde üyelerimizi üretim ile ilgili yatırım yapmalarını teşvik ettik. Üyelerimizin üretmiş olduğu ürünlerin satışlarını kolaylaştırmak için yurt içi ve yurt dışında pazarlar oluşturma çabalarımız devam ediyor. Yeni projeler geliştirip işbirliği anlayışını devam ettirmeye gayreti içerisindeyiz. Ülke ekonomisine katkı sunmaya çalışan yabancı yatırımcılar ile işbirliği yapma, dayanışma içine girmeye gayret sarf ediyoruz. Son zamanlarda özellikle Arap ve Müslüman iş adamlarına karşı yapılan saldırıları yakından takip ediyor ve bu çirkin saldırıları şiddetle kınıyoruz. Kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bu program vesilesiyle bir kez daha dile getirmek isteriz. Ayrıca hükümete bu konuda acil bir şekilde bir çözüm üretmesini bekliyoruz. Türkiye coğrafi konumu, tarihi, kültürel zenginlikleri, kültürel zenginlikleriyle dünyanın en stratejik ülkelerinden biridir. Ancak stratejik konumu ekonomik dalgalanmalara da sebep olabilmektedir. Bu dalgalanmalarda üye ve gönüllülerimizin yanında durmaya, destek olmaya, kalkınma sürecine katkıda bulunmaya, katkıda bulunmayı kendimize bir görev biliyoruz. HAKSİAD olarak kurulduğumuz günden itibaren en büyük amacımız budur. Hamdolsun bu hedefe ve amacımıza her yıl bir önceki yıldan bir adım daha önde ilerliyoruz. Türkiye'nin ekonomik potansiyelinin farkındayız. Bu potansiyelin açığa çıkması için inovasyon, önemli inovasyon, eğitim, sürdürülebilirlik konularında önemli adımlar atılması gerektiğine inanıyoruz. HAKSİAD üyeleri olarak <clears throat> bu alanlarda öncü projeler geliştirme ve destekleme amacındayız. Bu doğrultuda yıl boyunca üye ve gönüllülerimize yönelik onlarca faaliyet yürüttük.
Ülkemizin tarımda, tarımdan sanayiye, teknolojisinden turizmine kadar birçok alanda büyük fırsatlar bulunmaktadır. Bu fırsatları değerlendirerek Türkiye ekonomisinin kalkınması için katkıda bulunmaya gayret içerisindeyiz. Üye ve gönüllerimizin bu fırsatlardan yeteri kadar istifade etmesi için büyük gayretler içerisindeyiz. Bizler inancımız gereği ticareti sadece dünyalık bir kazanç aracı olarak görmüyor, saadet-i daireni hedefleyen bir araç olarak görüyoruz. Değerlerimiz bize adaleti, dürüstlüğü, dayanışma ve toplumun yararına gözetmeyi öğretir. Bu prensipler iş dünyasında bizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerimizdendir. Karşılaştığımız her zorlukta bu değerleri hatırlayarak adil ve etik bir şekilde hareket etmeye özen gösteririz. Değerlerimiz bize sadece manevi bir rehberlik sunmakla kalmaz, aynı zamanda iş yapma şeklimizi, etik anlayışımızı ve sosyal sorumluluk bilincimize de yön verir. Adil ticaret, dürüstlük ve toplumun yararını gözetme prensipleri ekonomik faaliyetlerimizin temelini oluşturmaktadır. HAKSİAD olarak bu prensipler doğrultusunda faaliyet yürütmeyi tüm üye ve gönüllülerimize temin etmekle beraber bütün üye ve gönüllülerimizin bu prensiplere olan bağlılığına inancımız tamdır. Ülkemizin ekonomik geleceği sadece bir finansal gösterge olarak görmüyor, ekonomik başarıyı toplumsal refahın ve bireysel mutluluğun garantisi olması gerektiğine inanıyoruz. Bu yolda iş dünyasında etik ve adil bir şekilde hareket ederek toplumun genel yararını gözeterek ilerlemeye kararlıyız. Son olarak il başkanları ve temsilcilerimizden kendi illerindeki üyelerimizin ortak iş yapabilmeleri için proje üretmelerini ve üyelerimiz arasında iyi bir bağ oluşturmalarını bekliyorum. Kurulacak bağların tüm üyelerimiz için ciddi katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Hepinize tekrar teşekkür eder. Türkiye ekonomisinin daha parlak bir geleceğe sahip olması için birlikte çalışmayı diliyorum. Hepinizi şanı yüce olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.